Diyarbakır Orman İşletme Müdürü Davut Ayzit orman yangınlarına dikkat çekerek fidan dikelim ama önce yeşil vatanımıza sahip çıkalım diyerek vatandaşa çağrıda bulundu. Diyarbakır Orman İşletme Müdürü Davut Ayzit, kentte sezon içerisinde 25 adet orman yangınının meydana geldiğini belirterek çıkan yangında 45 hektar ormanlık alan, 41'inin ise zirai alan olmak üzere toplam 96 hektar alanın kaybedildiğini söyledi.
Yangınlarımız da söz konusu. Tabii yaz mevsiminden geçtiğimiz için ciddi manada bir yangınla mücadele tüm ülkemizde olduğu gibi. Diyarbakır'da da orman yangınlarıyla şu dakikaya kadar 25 adet yangınımızdan bahsedebilirim. Yaklaşık 96 hektarlık bir alanı kaybettik bu konuda. Bu 96 hektarın 45 hektarı ormanlık alan, 41 hektarı da zirai alanlarımız zarar görmüş durumda.
Tüm ülkede olduğu gibi Diyarbakır'da da orman yangınlarıyla mücadelenin sürdüğünü belirten Ayzit şunları kaydetti.
Tabii ki bizim bu kapsamda 8 tane ilk müdahale aracımız, 3 tane arazözümüz, 5 tane su tankımız, 17 tane de yangın işçimizle biz bunlara müdahale etmeye çalışıyoruz. Tabii alan coğrafyasına baktığımız zaman bu yangınları müdahale ederken eğer yerleşim yerlerine yakınsa köylülerimizden zaten destek alıyoruz, vatandaşlarımızdan destek alıyoruz.
Vatandaşın piknik yapmaya müsait olmadığı alanlarda ateş yakılmaması hususunda uyarılarda bulunan Ayzit şu ifadeleri kullandı.
Ben vatandaşlarımıza şu mesajları vermek istiyorum. Ya yangın nedir bir kere önce? Yangın zaten yangının kendi tarifi şudur. Serbest dağılma eğilimde olan orman içerisindeki canlı ve cansız varlıkları yakan ateştir. Yani orman yangını budur kısacası. O zaman biz bununla nasıl savaşacağız? Bizim ateşi oluşturmayacak unsurları geliştirmemiz lazım. Nedir bunlar? Birincisi devletin, görevlilerin mevzuat dahilinde izin vermiş olduğu yasal yerlerin dışında biz girmeyeceğiz. Piknik yapmayacağız. Yani bizim şu anda Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün olsun, Orman Genel Müdürlüğümüzün olsun ciddi manada kent ormanları var, tabiat parkları var, değişik değişik yerlerimiz var. Yani böyle denetimsiz yerlerde, ormanlık alanlarda piknik yapmak hakikaten hele bir de bu mevsimde çok ciddi anlamda bize sıkıntılar getirebilecek düzeye getiriyor.